Evet sevgili öğrencilerim, yeni konumuza geçiyoruz. İstiklal yolu. Yani daha doğrusu konumuz şöyle: milli mücadeleye hazırlık dönemi, Samsun'a çıkış, Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve Amasya görüşmelerinden oluşan çok uzun bir konu. Aslında ders saati olarak çok kısa ama soruların da çok geldiği bir kısım. Ve belki biraz böyle mantık işin içine biraz daha fazla, biraz da ezber olacak. Evet. Şimdi sevgili öğrencilerim, Mustafa Kemal Mondros imzalandığında İstanbul'daydı ve İtilaf Devletlerinin donanmaları Boğaz'a geldiğinde yaverine geldikleri gibi giderler demişti. Bu da aslında Mustafa Kemal'in düşmanla mücadele edeceğini gösteriyor ve kararlı olduğunu, vatansever, mücadeleci ve ileri görüşlü olduğunu göstermektedir. Şimdi burada aslında bize en çok sorulabilecek sorulardan bazıları şöyle ortaya çıkacak. Yani Mustafa Kemal'i Samsun'a çıkmaya götüren süreci bilmemiz lazım. Evet, şimdi Mustafa Kemal İstanbul'dayken İstanbul hükümetinin teslimiyetçi politikalarından rahatsız. Yani İstanbul hükümeti neden mücadele etmiyor diye arkadaşlarıyla kurtuluş çareleri üretme adına toplantılar yapmıştır. Yani burada da evet bir mücadele, bir hareketlilik olduğunu gösteriyor. Ancak en büyük hayali kendisi İstanbul'da bir memurdur. İstanbul dışında bir yerde görev yapabilmesi için devletin onu göndermesi lazım. Bu fırsatı kolluyor. Ne yapıp edip Anadolu'ya geçip halkı örgütlemem lazım. Halkı mücadele konusunda bilinçlendirmem lazım. Yoksa bu iş böyle olmaz. Ülkemiz elden gidecek fikrini benimsedi. İşte bu fırsat eline geçti. Bir gün Samsun'da İngilizlerin Osmanlı'ya attığı telgrafta Türkler Pontusçuları öldürüyor, yani Rumları öldürüyor. Çabuk bu işi halledin diye Osmanlı'ya baskı yaptı İngilizler. Samsun'da karışıklıklar var. Türkler Hristiyanları, Rumları öldürüyor diye. Sonra ne yaptılar? Padişah da dedi ki bir adamımı göndereyim gitsin şu Samsun'a bir baksın. Buradaki karışıklıkları bir çözsün diye. Kimi gönderecek? Çanakkale kahramanı Mustafa Kemal. Hayali gerçek olacak. İstanbul'dan çıkması lazım ki Anadolu'yu örgütleyebilsin. Ve padişah ona 9. Ordu Müfettişliği görevini veriyor. Bu çok önemli. 9. Ordu Müfettişi.
Padişah adına emir verebilme yetkisidir. Bu çok önemli. Mustafa Kemal, evet, görevin nedir? Bölgedeki olayları araştır, suçluları tespit et, bölgedeki düzeni sağla, halkın elindeki silahları topla. Bu resmi görevi. Ama onun asıl hedefi Anadolu'ya geçmektir. Ve 19 Mayıs günü, ki 19 Mayıs Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcıdır. Unutmayalım, milli mücadelenin başlangıcıdır. Hatta benim doğum günüm neden 19 Mayıs olmasın demiş Mustafa Kemal. Samsun'a geldi. Ayak bastı. Ve orada Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı. Karşılandı. Çanakkale kahramanı geldi dediler. Ve geldi Samsun'daki olayları araştırdı. Bir rapor yazdı. Raporunda dedi ki Rumlar ve İtilaf devletleri bize iftira atıyorlar. Olayların sorumlusu onlardır dedi. Türk ulusu egemenlik ve bağımsızlığını elde etmede kesin kararlıdır. Yani Türk halkı mücadele edecek diye bir raporu padişaha sundu. Ve Samsun'dan bir ilçesi, Samsun'un ilçesi olan Havza'ya geçti. Havza'ya geldi. Havza'da ona tahsis edilen bir evde bir bildiri yayınladı. Şimdi kendisi 9. Ordu müfettişi olduğu için herkese emir verebilme yetkisi var ya, onu kullanarak bütün valilere ve komutanlara bir emir gönderdi. Biz buna Havza bildirisi diyoruz. Bakın ne dedi? Dedi ki, işgalleri protesto eden mitingler düzenleyin. Bu çok önemli. Bütün valilere, komutanlara. Amacı halkta bilinç uyandırmaktır. Halkta milli bilinç uyandırmanın en güzel yolu protestolar ve mitinglerdir. İstanbul hükümeti ile İtilaf devletlerinin temsilciliklerine protesto telgrafları çekin. Yapılan işgalleri eleştirin. İstanbul hükümetine neden işgallere ses çıkarmıyorsun diye eleştiri telgrafları çekin. Evet. Ve gösterilerde Hristiyan halka zarar vermeyin. Çünkü siz bir Hristiyana zarar verdiğiniz an onlar bunu bahane ederek Mondros'un 7. maddesine <clears throat> bahane ederek işgal edecekler dedi. Bunları yayınladı ve kısa sürede bu bildiri hedefine ulaştı. Ülkenin birçok yerinde mitingler ve protestolar düzenlendi. Bu da ne demektir? Halk işgallere karşı tepki göstermiş, bağımsızlık için mücadele ediliyor. Ve demek ki Çanakkale kahramanı olan Mustafa Kemal'in liderliği kabul edilmeye başlanmıştır. Evet. Havza bildirisinden İstanbul hükümeti rahatsız. Mustafa Kemal'i geri çağırdı. Biz sana hangi görevi verdik, sen gittin başka şeyler yapıyorsun diye. Mustafa Kemal ne yaptı? Hemen bu Geri çağırma telgrafının sanki ulaşmadığını düşünerek yoluna devam etti. Ve nereye geldi sevgili öğrencilerim? Amasya'ya geldi. Amasya Kurtuluş Savaşı'nın en önemli merkezlerinden birisi oldu. Burada yayınlayacağı Amasya Genelgesi. Evet, geldi. Ona tahsis edilen bu evde uzun bir süre çıkmadığı söylenir. Bir odada ne yaptı? Bir genelge hazırladı. Genelge emirlerden, isteklerden oluşan bilgiler. Bunları hazırladı. Amasya Genelgesi'ni hazırladı ve dönemin, bakın Mustafa Kemal akıllıca bir şey yaptı. Hazırladığı Amasya Genelgesi'ni dönemin ünlü komutanları Ali Fuat Paşa, Rauf Bey, Refet Bey'e ve Erzurum'daki Kazım Karabekir'e, Konya'daki Cemal Paşalar da imzaladı. Şimdi bunlar o dönemin tanınmış komutanları. Bu genelgeyi okuyan bir kişi, aa bak görün, bakın görüyor musunuz? Birçok komutanın ve Mustafa Kemal'in imzası var. Ha demek ki bu adamlar bu işin içindeyse o zaman tamam, biz bunlara destek vereceğiz. Yani Mustafa Kemal bu işi sadece ben yapacağım, ben yapıyorum dememek için, yani kişisellikten çıkararak bu işi yapmıştır. Ve bu Amasya Genelgesi'nin etkililiğini, etkili olmasını bu komutanlara imzalatarak başarmıştır. Amasya Genelgesi'nin maddelerine şimdi bakalım sevgili öğrencilerim. Evet, ilk maddesi. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bakın bu maddeleri halka sunuyor. Vatansever bütün insanlara sunuyor. Onlara diyor ki, ey Türk milleti, senin vatanın bütünlüğü, vatanının bütünlüğü ve senin bağımsızlığın tehlikededir. Bakın burada bir uyarı sunuyor. Halkı Kurtuluş Savaşı'na çağırıyor. Kurtuluş Savaşı'na çağırırken ne yapıyor? Onlara haklı bazı gerekçeler sunması lazım. Değil mi? Birisi çıksa hadi gidelim savaşalım. Ya bizim ilk soracağımız şey, ya niçin savaşacağız? İşte niçinin cevabı budur. Niçin Kurtuluş Savaşı'nı yapacağız? Çünkü, bakın gerekçemizin cevabı. Çünkü vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu maddemiz Kurtuluş Savaşı'mızın gerekçesi, yani nedenini. Niçin yapıyoruz? Bütünlüğü kazanmak, vatanın bütünlüğünü sağlamak, milletin bağımsızlığını sağlamak için. Bir diğer maddemiz, İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Bu ilk kez bakın İstanbul hükümetini eleştiriyoruz ve bir başka gerekçeyi sunuyoruz. Soruyoruz biz millet olarak. Niçin savaşacağız? Birinci gerekçemiz ilk maddeydi. İkinci gerekçemiz bu. Çünkü İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getiremiyor.
Bakın bu bizim savaşmamızın bir başka gerekçesi olacaktır. İstanbul hükümetine karşı çıkılmıştır ve Kurtuluş Savaşımızın bir diğer gerekçesi, nedeni ortaya konulmuştur. Gelelim Amasya Genelgesi'nin en çok sorulan sorusu, madde olarak sorulan kısmı. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın burada 3 tane özellik var. Bu cümlede 3 özellik var. Şimdi onları tek tek inceleyelim. Şimdi soruyorum. Mustafa Kemal genelgeyi hazırladı. Soruyorum. Kurtuluş Savaşımızı amacı nedir? Tamam, gerekçelerini sundum da amacımız nedir? Amacımız milletin bağımsızlığını sağlamaktır. Amacı bulduk. Peki soruyorum. Tamam, güzel. Peki ben Türk milletinin bağımsızlığını nasıl yapacağım? Nasıl kazanacağım? Yani yöntemim nedir? Milletin azmi ile. Kurtuluş Savaşımızın yöntemi ortaya çıktı. Peki bu madde ile Mustafa Kemal gizli olarak üstü kapalı şu karar sözcüğüyle karar. Karar ne demek? Benim özgür irademle verdiğim oy, seçimlerde kullandığım o oy benim kararımdır. Aslında Mustafa Kemal burada açıkça söyleyemedi. Üstü kapalı olarak milli egemenliğe vurgu yaptı sevgili öğrencilerim. İlk kez ama gizli karar sözcüğüyle, değil mi? Milletin azim ve karar sözcüğüyle ne yaptı? Milli egemenlikten bahsetti. Dikkat ediyor musunuz? Bir maddede 3 özellik var. Milletin bağımsızlığı Kurtuluş Savaşı'nın amacı, azmi yöntemidir. Karar da, karardan kasıt oy verme, seçim, demokrasi, milli egemenlikten bahsetti. Evet. Bir diğer maddemiz milletin içinde bulunduğu durumu dünyaya duyurmak için her türlü baskıdan uzak milli bir kurul. Milli bir kurul. Yani önce temsil heyeti kurulacak. Temsil heyetine vurgu yapıyor. Bu kurul daha sonra ileride göreceğiz Türkiye Büyük Millet Meclisi olacak. İlk adımını buradan attı. Bir diğer maddemiz, Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongre. Neden Sivas? En güvenli olduğu için. Peki Sivas'taki kongre nasıl olacak? Milli. Yani ülkenin her yerinden temsilciler gelecek. Bu çok önemli. Mustafa Kemal Sivas Kongresi'ne çok önem veriyor. Çünkü ülkenin her yerinden temsilcileri oraya çağıracak ve kurtuluş mücadelesini onlara paylaşacak, anlatacak, birlik beraberliği bu şekilde sağlayacak.
Peki Sivas'a gidecek temsilciler nasıl gidecek? Kim seçecek? Kim seçecek? Müdafaa hukuk cemiyetleri ve belediyeler seçecek. Çünkü müdafaa hukuk cemiyetleri ve belediyeler vatanseverdir. Onların seçeceği adamlar da vatansever olacağı için Sivas'a gelecek adamlar bağımsızlığı isteyen adamlar olsun diyor. Ve seçim vurgusu yaptığı için demokrasiye yine gördünüz mü bir vurgu var. Her ihtimale karşı Sivas'taki kongreye katılacaklar bunu bir sır olarak tutsun. Temsilciler gereken yerlere kimliklerini gizleyerek gitsin. Neden? Çünkü ihtilaflar ve İstanbul hükümeti engelleyebilir düşüncesiyle yapılmıştır. Peki Amasya Genelgesi'nin önemi nedir? Çok önemli. İstanbul hükümetine bir başkaldırıdır, eleştiridir. Çünkü eleştirdiysen işini yapmıyorsun dedi. Bağımsızlık için Türk milletine bir çağrı yapılmıştır. En çok burası soruluyor sevgili öğrencilerim. Milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtilmiştir. Amaç, gerekçe ve yöntem. Millet egemenliğine geçileceğini üstü kapalı olarak karar sözcüğüyle vurgulamıştır. Temsil heyetinin kurulma fikri burada ilk kez ortaya atılmıştır. Erzurum ve Sivas kongrelerinin toplanmasına burada karar verilmiştir. Amasya Genelgesi bu özellikleri bakımından çok önemli. Şimdi Amasya Genelgesi'ni yayınlayan Mustafa Kemal'in bu davranışı İstanbul hükümetinin hiç hoşuna gitmedi. İtilafların hele hele sinirlerini bozdu ve baskı yaptılar Mustafa Kemal'i hemen görevden alın diye. Bunu haber alan Mustafa Kemal onlar beni görevden almadan hemen ne yaptı? İstifa ederek sivil olarak artık mücadeleye devam edecek. Çok sevdiği askerlik mesleğinden istifa etti, artık sivildir. Bakın dönemin gazetesi Amasya Genelgesi'nden hemen sonra Mustafa Kemal Paşa ordudan istifa etti diye hemen bu çalışmayı yaptı. Demek ki sevdiği meslekten istifa etmesi onun vatansever ve kararlı olduğunu göstermektedir. Evet. Ne demek? Karşılaştığı sorunları çözebiliyor. Evet, fedakarlık yapıyor, vatanseverlik özelliğini göstermektedir. Ve hala bakın sivil olmasına rağmen paşam ben ve ordularım emrinizdeyiz diyor Kazım Karabekir. Hala lider olarak gördüğünü anlıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Bir sonraki dersimiz Erzurum Kongresi olacak. Kendinize iyi bakın.